Merhaba gençler. Herkesin 23 Nisan Ulusal Güvenlik ve Çocuk Bayramı kutlu olsun. Zaten bu videoyu da 23 Nisan'a özel çekiyorum. Benim bir TikTok'ta hesabım var. Fidget hesabı. Orada işte kullandığım spatball'larım vesaire bugün <laughs> kesiyoruz. Ve şöyle bir şey buldum. Bunu çenemle rahatlıkla şey yapabiliyorum. Ezip büzüştürebiliyorum. Şimdi spatball'larımı vesaire patlatmak için bir tane kap almaya gidiyorum ve geliyorum. Şimdi kabımı aldım ve geldim. Sıra spatball'larımı vesaire almakta. Gelin geçelim şöyle. Şimdi öncelikle bu spatball'u patlatacağım. Stress top Color Change ball'u patlatacağım. Ve yine bir Color Change ball var. Aynı şekilde bunu patlatacağım. Şu squishy'yi keseceğim. Ve şu Marble and Mesh'i keseceğim. Ve aynı zamanda şu içindeki Globbles'ı keseceğim. Şimdi geçelim kesmeye. Şimdi ilk en merak ettiğimi keseceğim. En merak ettiğim de bu olduğu için. Şimdi ben bunu bıçak yardımıyla keseceğim arkasından. Ay, ters tuttum sanırım bıçağı. Hı. Ha. Şu anda kesildi. Netlesene. Telefon netlemiyor. Şimdi birazcık da açacağım içini bunun. Aa, toz toz bir şeyler çıkıyor. Şöyle bir şey çıktı içinden. Ve bunlardan bir fidget yapacağım. Bu çıkan karışımdan. Water snake yaparım muhtemelen. Şimdi şu spatball'un tekin stres topunun tekini patlattım şu anda. Pembeli olanı patlattım. Böyle gözüküyor. Bakın. Böyle. Şimdi yeşilli stres topunu patlatacağım. Tüm renklerin ağzına edebilir. Hii! Halıya sıçradı. Neyse, bunu da patlattım. Maviydi bu. Değil mi? Bunu da patlattık. Eyvallah. Şimdi şunu çıkarıyorum içinden. Ve bunu tamamını dökeceğim buraya.
Tamam, şimdi boşaltabiliriz bunu. Tamam, deldim bunu. Köpek şiş yaptım. Tamam. Nefret ettiğim kız hediye etmişti. İşte en iyi arkadaştan en iyi de düşman oluyormuş. Çünkü o kız zamanında en iyi arkadaşımdı. <laughs> Denizden özlü sözler. Lan delinmiyor hiç. <laughs> Giremedim içine. Kahretsin. Ramazan Ramazan küfür ediyorum. Çarpılacağım. Tamam. Hı. Bir de şuradan delik açmayı deneyeceğim. Yandan açarsam daha iyi olabilir. Ama siz bıçak vesaire kullanırken dikkat edin. Şu anda benim bile bunu kullanmam çok doğru bir şey değil ama <sighs> işte mal mal işler peşindeyim yine. Şimdi şuradan şunu <laughs> deldim. Oha, deldim. Al. Oraya fırladı. Ve tamam. Şimdi bunu karıştıralım. Bir dakika, bunu sizin görebileceğiniz şekilde ayarlayayım şimdi. Ah, böyle de çok şey oldu. Ha, dursana böyle be. Ha. Şunu dengeledim buraya. Evet, oldu şimdi. Karıştırıyoruz. Aa, squishy'yi kesmedim değil mi? O zaman şöyle squishy'yi de keselim. Geçirdim böyle <laughs> bıçağı.
İçinden bunlar çıktı. Poşet koymuşum ben bunun içine. Ve şimdi tekine bu karışımı döküp bunu water snake yapacağım. Hadi daha da keselim bari kesmişken. Belki donut squish yaparım bunu. Ama <laughs> yani donut'u da kestim. Şimdi şu sağlam gözüktü gözüme. O yüzden bunu kullanacağım. Şimdi bunu böyle ayarladım. Bu arada dünkü videomu izlemeyenler izlemeyi unutmayın. Dün attım. Gece atmıştım onu. Akşam. Aa, rengi çok güzel lila olmuş. Gözüküyor mu bilmiyorum ama rengine aşık oldum. La. Haydi bismillah. Ay çok güzel oldu bu. Bakın. Rengi bence çok tatlış oldu şöyle. Ben biraz da içinde hava kalacak bir şekilde yaptım. Aa, Globbles'ı da keseceğim. Bir dakika. Onu kesmeyi unutmuşum. Ay şuna bakın. Çok güzel oldu rengi. Tam böyle lavantanın rengi. Bilmiyorum. Kameradan daha açık çıkıyor rengi. Normalde daha koyu ve içindeki şeyler köpük gibi. Bu arada. Kimyasal maddesi. Ha, şimdi bunu şu arkadaşın içinden çıkarıp keseceğim. Oha, gebermiş bu ama hala sıkılıyor. Şimdi bıçağımızı aldık. Kestik. Şimdi biraz da şunun güzelliğine bakalım. Bunun oyalanalım azıcık. Güzel, sevdim. Ha!
Şimdi şu bıçakla şunun da üstünü keseceğim. Şöyle kestim. Ve çok güzel oldu. Kesince daha iyi, siz de kesin. Ve şu anda böyle gözüküyor. Ama bence aşırı güzel. Şöyle. Hepinizi öpüyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.